Merhaba arkadaşlar. Rüya. Rüya.
Anne, süt var mı?
Süt mü istedi canın? Rüya arkadaşların önce bir merhaba desene.
Merhaba.
Bir dakika bir dakika. Ne dedin anlamadım. Bir daha söyle. Duymadı arkadaşlar.
Süt istiyor.
Arkadaşlarına merhaba dedin mi?
Merhaba.
Merhaba. Tamam. Ne izliyorsun sen? Oo, Haydi başlamış. O yüzden senin sesin çıkmıyor. Seni gidi seni seni seni.
Hadi bir daha yap.
Ne istiyorsun? Süt mü? Ama sesini hiç duyamıyorum isterken ya. Sesin mi kısıldı? Ne oldu? Gidelim bakalım. Senin şurada bir yerlerde bir sütün olacaktı. Sabah hatta sen... Bu arada arkadaşlar bakar mısınız bu Rüya'nın bebekliği? Çok tatlı değil mi? Dur bakalım şurada bir yerlerde Rüya'nın bir tane sütü olacaktı. Sütünü şuraya koyalım. Rüya! Rüya neredesin? Sütünü getiriyorum. Sütün geliyor. Ay, yine mi kayboldun? Neredesin yahu? Burada da yok. Nasıl dağıtmışsın bu odayı böyle? Her yer her yerde inanmıyorum. Her şeyi dağıtmışsın. Benim bütün eşyalarım dağılmış, parfümlerim dağılmış. Bu bebek bile buraya gelmiş. İnanamıyorum sana. Her şey dağılmış, her şey. İnanamıyorum sana, inanamıyorum yani. Elsa'lı parfümü bile buraya koymuşsun. Sana inanamıyorum. Sütünü getirdim. Yoksa yatağın içinde misin? Az önce Heidi izliyordun. Şimdi açacağım ve kesin burada bu arkadaşlar, kesin. Yani bu çocuğu ne zaman kaybetsem yatağın içinde buluyorum. Bir, iki, üç. İşte buradasın. <laughs> Hadi gel içeriye, hadi gel, hadi gel seni oyuncu, gel bakalım.
Ben sana şaka yaptım.
Şaka mı yaptın?
Şaka yaptım. Kayboldum zannettim.
Kayboldun zannettim birdenbire.
Dışarı mı çıktım zannettim?
Anlamadım.
Dışarı mı çıktım zannettim?
E tabii ki dışarıya çıktın zannettim, korktum birden yani. Öyle birdenbire gittin. Ben de korktum. Güzel mi sütün? Neyliydi bu ya? Muzlu. Beğendin mi? Aslında Rüya biliyor musun? Bu muzlu değil de sade alsak bundan sonra. Ne dersin?
Hı?
Sade alalım bence. Hiçbir şeysiz alalım. Ha, süt içiyorsun değil mi? Pardon. Bekliyorum.
Evet.
Evet. Bitirdin mi? Ne çabuk bitirdin Rüya. Bitirdin mi? Ha, bitmedi değil mi? Rüya bir şey soracağım. Geçen de de aklıma gelmişti. Bu puzzle'ı sen aşağıdan mı çıkardın?
Hayır hayır. Bu puzzle'ı biz daha önceden almıştık sana da. Ee, o zamanlar daha ufaktım. Bir dakika bakabilir miyim? Bu ne diyor? üç artı. Bakın burada yazıyor. üç artı. Yani üç yaşında ve üç yaşın üzerindeki çocuklar için diyor. E, Rüya'da e, dört yaşında olacak. Rüya'nın çok güzel doğum günü olacak. Ay parçaları. Biz bu, bu puzzle'ı yaptık. Ama bunun kaç tane parçası eksikti Rüya? üç tane değil mi? üç tane parçası eksikti. Ama çok güzel bir puzzle. Çok güzel. Barbie'nin puzzle'ı değil mi Rüyacığım? Bitti mi? Yalnız Rüya hiç sesini çıkartmadan sütünü içiyor. Çok hızlı bir şekilde. Herhalde çok beğendi. Saçlarının şuraları uzamış. O kadar sıcak bir hava var ki. O kadar sıcak bir hava var ki.
Yarın sıcaktı, çok sıcak şimdi.
Nasıl yani?
Çok sıcak.
Çok sıcak değil mi? Tatile gidersek artık her gün, her saniye havuzda yüzersin Rüya. Hı? Neyini getireceksin yanına? Anlamıyorum. E, sütünü iç de öyle konuş bari. Onu bitir de öyle konuş. Ver bana bakayım bitmiş mi?
Barbie'mi.
Barbie'ni mi? Başka neyini?
Bitmedi, bitmedi.
Rüya.
Hı.
Haydi bıdı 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 ne konuşuyor öyle orada yahu? Başka neyi getireceksin? Tamam, bu puzzle'ı getireceksin, anladık. Ver bana artık onu.
Bitti.
Bitti zaten. Başka neyini getireceksin, anlat bakalım.
Sulumu, makasımı iliş çıkıyorum orada.
Hmm, başka?
Televizyon da var.
Hayır, televizyon zaten var otelde. Neyi anlat? Neyi ya? Getir bakayım, neyi getireceksin? Getir bir gösterir misin? Bekliyorum. Çok merak ediyorum neyi getirecek. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. O değil. O, o herhalde kıyafetlerini kaybetmiş bu bebek. Sen neyi getirecektin? Mayolu bir bebeğim vardı. Oh. Ama biraz çabuk olursan sevinirim. Çok bekletiyorsun beni. Duydun mu? Ben geliyorum. Geldim bile.
Gelme dedim.
O ne? He, bu mayolu bebeklerini. Ha, tamam, onları hep getiriyoruz zaten. Rüya bakar mısın? Bu senin kum kovan değil miydi? Bunun burada ne işi var? İçinde de bir sürü şey. Tamam. O zaman ee, bunları götürürsün, tamam mı? Valizine koyarsın.
Başka bir, başka bir.
O neymiş?
Hı? Şeyini götürürsün, şu şişme botunu götürürsün.
Onlar.
Bot, gerçi senin başka bir botun var. Bak bu pompayı da götürebiliriz. Bu botu götürürüz ama bunu götürmeyiz.
Bu bot değil.
Bu burada kalır. Zaten o birazcık şey e, arızalandı. Değil mi? Hı?
Bu
İşte onun kürekleri falan vardı. Onları götürmen lazım.
telefon.
Telefonu götürecek mi?
Evet, benim telefonum.
Hmm. Acil bir şey olduğunda artık senin telefonundan ararız olmazsa. Hı? Ne dersin? Baksana bir şey söyleyeceğim bir. Acil bir şey olduğunda birini aramamız gerektiğinde senin telefondan arayabilir miyiz? Mesela e, bir şey oldu. Bir yerde yangın çıktı. E, kimi aramamız gerekiyor? İtfaiye, değil mi? Ne diyeceğiz arayıp?
Hemen gelin, burada yangın çıktı.
Başka?
Sonra da suyu da getirin.
Çok su getirin ama, değil mi?
Çok su getirin, çok çok.
Heh, tamam.
Yangın çıktı burada diyecek.
Evet, öyle söyleyeceğiz, kapatacağız. Sonra da hemen gelecekler. Nani nani. <laughs> Nasıldı?
Ne? Kim bom, kim bom.
Hayır hayır, itfaiyenin sesinden bahsediyorum ben Rüya.
Kim bom, kim bom.
Hayır. İtfaiyenin sesi nasıldı?
Kim tane tane.
Nani nani nani. <laughs> Böyle bir sesi vardı, hatırlıyor musun?
Evet. Hayır öyle değil. Tane, tane, tane,
Şu anda atıyorsun ama yani kafadan attın şu anda Rüya. Resmen şu anda atıyorsun.
tane.
İtfaiyeci Sen vardı, hatırlıyor musun bir tane çizgi film? Sen ufakken ona bazen bakıyordun ama sonradan bakmamaya başladın. Değil mi? Niye izlemiyorsun Rüyacığım onu?
Dendi o, dendi.
Şu anda en sevdiğin çizgi film hangisi?
Haydi, Jozo, peki başka Pepe,
Hmm. Hmm.
Barbie, sonra Sheila, sonra şey ben Doğruyu seviyorum.
Ha. Hmm. Doru'yu seviyor musun? Başka? Aa, sen bu aralar şey izliyorsun ama. Maşa ile Koca Ayı. Değil mi anneciğim? O da çok güzel. Harika.
Telefon alıyorum.
Telefonu da buraya attı ama yalnız bu telefonun anteni kopmuş gitmiş. Neyse, numaralar duruyor. Bunun önceden sesi çıkıyordu, böyle basıyorduk ding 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 diye.
İşte arkadaşlar bunun da mayası.
Çıkmıyor. Hani bakayım, getir bakalım.
Bunun da mayası var.
Hani?
Bunun da.
Evet, bunun da mayası var. Arkadaşlarına göstersene.
Pembe bir mayosu var. Tamam, bunların mayosu hazır. Artık bunları getiririz. Şöyle kovanın yanına koyalım, dizelim bari. Bunlar çok güzel ya. Bunların mayoları var. Birinin açık pembe, birinin koyu pembe. Bu da düğüne gidecek gibi giyinmiş. Bunları da mı getireceğiz yani, anlamadım.
E, bunun mayosu da var. Bakın.
O çıplak. Onu götürmeyiz artık. Onu götürmeyiz artık. Onu nasıl getirelim yani çıplakken?
Yani çıplak.
Öyle mayosuz olur mu hiç canım?
Bak.
Evet.
Bunların mayosu var. Ama bunun mayosu yok.
İşte o kıyafetle kalmış. Sanki düğüne gidecek gibi giyinmiş Rüya. Niye öyle giydirdin onu?
Anne, çünkü denizde gideceğiz. Çıplak durmasın diye. Bunların şeyini giydirmedim. Eyvah.
Hmm. Getiriyor musun?
Getiriyorum.
Hangisini?
Bir pembe çanta vardı.
E bunun kıyafeti niye bu kadar böyle şıkır şıkır ya? Bu muydu ayakkabıları? Geçen gün giydirdiğimiz bir tane vardı. Çok komikti hatta. Saçlarına bakar mısınız arkadaşlar? Rüya nasıl bu bebeğin saçlarını bu kadar değişik değişik şekiller yapıyor yahu, ben anlamadım. Sen dur bakalım burada. Getiriyor musun Rüya?
Geliyorum.
Bekliyoruz.
Ama bulamıyorum.
Neyi?
Siz yardım eder misiniz bana?
Neyi bulamıyorsun?
Çantayı halamın verdiği çanta.
Hangi çanta?
İlknur halamın.
Hangi çanta?
İlknur halamın çantası vardı.
Orada değil o, burada ben gördüm onu, bir dakika. Şu kırmızı sepetin içinde. Pembeli çantayı mı söylüyorsun?
Evet.
Şurada bir yerde olacak. O kadar karışmış ki bütün oyuncaklar birbirine. Bir dakika dur. Şu galiba. Bir dakika.
Hayır, o halamın, İlknur halamın değil o verdiği çanta. Kırmızı çantaydı. Pembeli.
Kırmızı çanta yok ki Rüyacığım ben.
Pembe pembe. Halamın verdiği İlknur halam var ya, onunla gitmişti.
Ha sen şeyi söylüyorsun. Pembe küçük cüzdan gibi. Tarif etsene. Şu koltuğun altına falan girmiş olabilir mi? Şu bebeklerin altında. Bilmiyorum ki. Bak bakalım iyice etrafa. Şu bebeklerin altında, Cicibella'nın altında olabilir. Şuralara falan bir bak bakalım.
Cici Bella'nın altına bak.
Yok mu? Kesin bir yere koymuşsundur, bulamıyorsundur şimdi Rüya.
Aha.
Buldun mu? Onlar ne? Küçük oyuncaklar galiba. Aç bakayım ne var. Şuraya gel. Şuraya gel.
Aç bakalım. Aa, inanmıyorum. Burger King'den falan işte oyuncaklardan çıkan şeyler. Yumurtalardan. Sürpriz yumurtalardan falan çıkan şeyler.
Yam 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 yam.
Rüyacığım hadi bakalım. Bizim bugün başka işlerimiz de var.
Bakın.
Arkadaşlara bir görüşürüz de bakalım.
Görüşmek üzere.
Rüyacığım bir dön bakalım. Bir el sallasana arkadaşlarına.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Unutmayın. Görüşmek üzere.